Burası hızlanmak için değil, biraz durmak için, bugün olup bitene daha net bakmak ve yaşadıklarımızı birlikte anlamak için buradayız. Bugün biraz ilhama hoş geldiniz. Güçlü görünmek çoğu insan için bir tercih değil, bir refleks. İyi değilken iyiyim demek, yorulmuşken devam etmek, kırılmışken susmak. Sanki güçlü görünmezsek bir şeyler eksilecekmiş gibi hissediyoruz. Saygı azalacak, değer düşecek, ciddiye alınmayacağız. Ama bu güç çoğu zaman gerçek bir güç değil, bir savunma biçimi. Çünkü bu çağda kırılganlık pek sevilmiyor. Zayıflıkla karıştırılıyor. Oysa kırılganlık insan olmanın en doğal hallerinden biri. Ama bize öğretilen şey bu olmadı. Birçok insan küçük yaşlardan itibaren şunu öğrendi. Ağlama, dayan, güçlü ol, idare et. Bu cümleler bir süre sonra sadece nasihat olmaktan çıktı. Bir kimliğe dönüştü. Ben güçlüyüm demek, ben yardım istemem demekle eşleşti. Oysa yardım istememek güç değil, çoğu zaman yalnızlıktır. Güçlü görünme çabası insanı sessizleştirir. Derdini anlatmaz, yükünü paylaşmaz, hep ayakta durur. Ama insan sürekli ayakta durmak için yaratılmadı. Herkesin dinlenmeye, durmaya, birine yaslanmaya ihtiyacı vardır. Fakat güçlü görünmeye alışmış biri için bu ihtiyaçlar tehdit gibi algılanır. Çünkü durursa çökecekmiş gibi hisseder. Sanki ipi bırakırsa her şey dağılacakmış gibi. Bu yüzden devam eder. Yorulsa da, içi sıkılsa da, taşıyamadığını hissetse de. Bir de şu tarafı var. Güçlü görünmek çoğu zaman başkalarını rahatlatır. Buna bir şey olmaz, o halleder, o zaten güçlü. Bu cümleler dışarıdan iltifat gibi görünür ama içeride başka bir şey yapar. İnsanın sırtına daha fazla yük bindirir. Zamanla güçlü görünen kişi en az destek alan kişi haline gelir. Ve bu çok yalnız bir şey. Çünkü herkes senden güçlü olmanı bekler. Ama kimse sana sen de yorulmuş olabilirsin demez. Bu da içten içe bir kırgınlık yaratır. Kimse beni gerçekten görmüyor. Kimse benim de zorlandığımı fark etmiyor. Ama bunu söylemek bile zordur. Çünkü güçlü kişi şikayet etmez. Şikayet ederse o kimlik çatlar. Güçlü görünmenin en ağır bedellerinden biri kendinle temasın azalmasıdır. İnsan bir süre sonra ne hissettiğini değil, nasıl görünmesi gerektiğini düşünmeye başlar. Üzgünüm demek yerine iyiyim der, yoruldum demek yerine susar, kırıldım demek yerine içeri atar ve duygular içeride birikir. Bu birikim bir süre sonra kendini farklı şekillerde gösterir. Tahammülsüzlük, iç sıkıntısı, nedensiz yorgunluk, bazen de patlamalar. İnsan Ben neden böyle oldum diye sorar. Oysa bu hal birden ortaya çıkmamıştır. Uzun süre güçlü görünmenin sonucudur. Bir de güçlü görünmenin başka bir yüzü var. Kontrol. Güçlü görünen insanlar genellikle kontrol etmeye çalışır. Her şeyi bilmek, her şeye yetişmek, her şeyi ayakta tutmak ister. Çünkü kontrol güçlü hissettirir. Ama bu da çok yorucudur. Hayat kontrol edilebilen bir şey değildir ve insan bunu ne kadar erken kabul ederse o kadar hafifler. Bu bölümde şunu fark etmemizi istedim. Güçlü olmak her şeyi tek başına taşımak değildir. Güçlü olmak bazen zorlanıyorum diyebilmektir. Bu cümle düşündüğümüzden çok daha dönüştürücüdür. Çünkü insan kendine dürüst olduğunda hayatta da daha gerçek bir ilişki kurar. Herkesin güçlü olduğu anlar vardır. Herkesin güçlü olmadığı anlar da. Ve bu ikisi de insana aittir. Belki de artık şu soruyu sormanın zamanı gelmiştir. Ben gerçekten güçlü müyüm? Yoksa sadece güçlü görünmeye mi çalışıyorum? Bu sorunun cevabı insana çok daha sahici bir yere götürür. Bir sonraki bölümde güçlü görünme halinin ilişkilerimizi nasıl etkilediğini konuşacağız. Güçlü görünmek neden yalnızlaştırıyor? Ben yine buradayım. Bugün biraz ilhamla tekrar devam edeceğiz.